Tutur. Şu. Salam babam. Bax babam, bura şeydir. Bulaqdır baba bura. Görürsən? Bura bulaqdır. Bax bura evdir. Bax bunlar evdir. Görürsünüz, sökülüb dağılıbdır.
Təmiz göstər. Biraz uzaqdan göstər.
Bax təmiz göstərirəm. Bax bura evdir. Bax sonra bax, bax burada evdir. Bax. Burada evdir. Bax burada evdir. Sonra bax bura bulaq idi, bax bura. Sonra bax, bax bunlar evdir. Görürsünüz babamı. Bax bu bir şeydir, daşdır, altını qazıblar. Sonra bax buralar evdir. Bax buradır, buradır, buradır.
Buranı da çək.
Bax bura evdir hamısı. Bura bulaqdır. Bax bura evdir, bax bura. Bura bulaqdır. Bax bu dağın ətəyidir, düşmüş aşağı. Buradan gəlir su götürməyə. Bax bura sudur, bulaqdır. Görürsünüz?
Bir saat
Bax budur. Su. Buralar hamısı, bax bura görürsünüz evdir. Bax bunlar evdir, bunlar hamısı.